Bismillahirrahmanirrahim. Düğünlerdeki hataları iki sınıfa ayırabiliriz. Birincisi alkol kullanmak, kadın erkek bir arada oturtmak, gelinlerin, damatların karma bir şekilde fotoğraf çektirip herkesin ortasında bulunmaları, tokalaşmaları gibi yüzde yüz haram olan şeyleri icra ettikleri düğünler, bu düğünlere abimizin, ablamızın düğünü de olsa katılamayız. İkinci hatalar ise bu düzeyde olmayan mesela laubariliklerin yapıldığı basit denebilecek mekruh düzeyinde kalmış hataların yapıldığı düğünleri ise giderek ıslah etmeye çalışmayı tavsiye ederiz. O düğünlere gitmeliyiz. Bilhassa yakın akraba için. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.